Hər sözum dostlar, kimi ikinci videosuna xoş gəldiniz. Gördüyünüz kimi yenə Warzone oynayacağam. Bu səvir PUBG yox. Am siz ondan buraxdınız. Bu nədir? Bu PUBG Mobile Brawl Stars necədir? Beta Dragon baxın. Dostlar, bu çox gözəl bir oyundur. Sonra Custom L2, bu da çox gözəldir, amma biz indi Brawl Stars oynayacağıq. Gəldik. Qalqa, o, cildi, e, mən indi də bu video başlamaq istədim, qaldıq ha, indi də onun içində amma keşnumuz. Görsün gedək, dostlar. Ha. Qulamın hesabım, dostlar. Sizə göstərim. Bərlə. Yəni. Burada da baxa bilərsiniz. Keçirəm ən yüksək botışqalı səviyyəsiz uzumandır, dostum. Nəsə bunda. Həmişə 1 saniyə, 2 saniyə qalıb uzurdum getsən son borsa va səviyyəs çıldımdı. Getsən son şey səvar. Sala səviyyəsə çıldımdım. Bunların hamısını toplamışam amma robot çıxıq ayır. Klubdan amma belə bir klubsu. Amma çox gəribə görünür. Heç. Kartun kimi. Dostlar, 1000 bir klub açacağıq. Belə iç şeylədiyimizin şərəfinə. Nədir? Nə olsun klubumuzun adı? Mhm, hamsa belə oxud, nə oxuna mə. Mhm, mə lazımımız. Dostlar, brawl-a ilə sözün hamsisi belə. Mən açıqlamaya da nə yazaq? Yılınlar yırtı yarış mallar olacak gerekli kupada beş bin o kadar ha hele ya olsun rozetimiz ne olsun kral dəbs qralıq provaləyəs. Bu, çubun getdi. Dostlar, buna katılmırsınız. Buyurun. Provaləyəsi. Buna katılarsınız. Yarışmalarınız keçiriləcək. Niyə 10000 kupasan desəniz, dostlar, mən çox qatılmam axır vaxtdan nə olum? Kimlə məşniyə qatılmalı? Axı növbə dəfə sezon qutalandı, birəsə ildə səfana verdi. Ben ne kadar de 500 kaldı. mega bak da açtım bayağı bir. Bayağı bir deyim yani yaman çok mega bak açtım ben burada bu da üretsiz adı var. ona göre. Sonra oradan da açtım ona göre yıldız bana noktaları. 40 kadarına gelen var Max'da. Sonra Zin diye Mr. P diye, Mortis diye, B diye. Mortis ne bağlı, bazı zaten da da Edgar, Pen, Frank, Jackie, yani bunlar da da. Bunlar da yükseltme. Sutuzlar da var. Şimdi Shelly Max deyicim 8 seviyyada. Yükseltme olur. Bir tane mini altınım var. 200 altın da gelsin. 220 altın gelsin. Max deyicim. Ona göre pulumu xerçlendim. Bakın dostlar 2 tane de lavi var. YBC adını koyayım dedim görmesine çıkarmam ama hiç kasmamışım. Bir de Leon. Üçsini kasacağım ama indi kasmamışım. Neyse gidi. Savaş topu direk. Mesela çok böyle uzmalı, kasmalı bölümü ölçülmeyeceğim. Niye? Çünkü şeyden e, ee, kupon biraz yüksek şey sistem olmuş. Önce ben takımla oynuyorum. Yani takımım var ama. Ben diye takımım

Ana ne Buna bunlar demektir ne? ve Anana avradını ya avradı Zeynep ki böyle topumdan Yanına her vakti zicalanır savaş Spros olanda hiç Razen çıktı ama Olmaz Aha biz aksesuallarını gösterdim yani Yandı çünkü artık bir aksesuarının olduğunu biliyorum. Black throw, black play. Anladım. Black pro Yes, yes, yes. Ona tor oldu deseniz hiç özünde değil. Çıpırçı, tammadı. Bu buna ilə nervlənirəm. Çox atılmır. Baxuram, baxıram. Oy it. Ayə cəhənnəm olsun yeyənsiz. Evet. Arada zurmur ona. Çox üzülür. Uzatmalara qaldı. Nəsə, onsuz da uzatmalarda o dolacaq. Uzatmalarda mən çadırı gətirdim. Bakmalar mənim. Ana nəvradına. Hayır, mən nitəm, nitəm. Mən nit deyil. İzopro. Um. Ala. Sürəcə qurban dostum, ən birinci ağlınız var, söylə Max. Qalanı boşdur. Hayır internet. İnternet. Oradan nasıl çıkabilirdim dostlar ama internet. Yok yok yok. Matın en şey yerinde internet. Tutar mı? Anana -an burada ne? Ne gidi easy bro. Easy bro easy easy. Turluyun da kolu. Easy peasy measy. Easy peasy easy. Vay qarşılıqlı toplaşırıq. Bu nədir? Yani görürsünüz dostlar ne onlar imkan verir, gol atak, ne deyiz. Elə gəlir bir şey değil. Ne onu yok, ne? Rockstar da. Daha iyi. Deyiqa da güncellemi yedim. Bizim şey. Görün, silmiştim dostlar bu Rockstar'ı yiyin şu adam. Ama hesabım bu. Ona göre kasma şimdi hiç baksanıza. Çok tuzak satıyormuşum. aya ne ya geldim şimdi basmaz. Hiç o tuzak satmıyormuşum. Ay benimle tabi. Gözüm bir tane hiç yürüp dostlarının Ana sızı bak sesen aldı Oha ama. Yok taneler. neler. Vay vay kardeş. Neler görmüşük neler. Bunlar rejim sağıma da gelmezdi. doğru söylüyorsun ama anlaşılmıyor yani internet bilmiyor ama rf seçmen anlamadım Bir onda tablo oynadım resmi o bir son giremem giremedim neyse bu videoyu burada bitireyim çok uzun olmadı video kısa oldu onda biraz maraksız oldum ben bilersen o ama gördüğünüz şimdi daha oynanmadı ne kadar oyun bir türcülüm gibi oynanır mı İnternet. İnternet eğer adam balası şimdi tutsa oynayacak. Ama işte internet şakası. Olanda oynam. Ben de senden geçeceğim. Get, Geç geç. Ona ne bırdı ne? Dayna senin dayna ne alayım dayna. Aksesuar var yiymiş. Düz dersinde Max Surgeon sarı bir Şey gelmeli mutlaka ama. Ama sözün dostları çok yakışı büyüdü karakterim. Bir de internet donması size ne tarı oynadığımı mi İnternet donduğu için bu pok oynayamıyor. Mesela <laughs> easy bro, easy bro. Easy, easy peasy, easy peasy. <gülüyor> <gülüyor> Ona ne vurdun o ya? Dostlar gördünüz mü dostlar? Dostlar gördünüz <laughs> Bak senin Hı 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 yavaşlattı Oya bak böyle internet İnternet işareti olmasın Hele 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 ala lá. senden você não babat babat Dostlar yani ben normalde bundan da yakışı oynayacağım ama işte internet işareti var abi. Ayda aksesuarımı ben niye işlettim hamsına? Ups oldu bak. Dostuq kağam, dostuq. Sadəcə onu dolduraq. Bu fetruşkanı təravə ola bilər. Xüsusi varım da yoxdur. Qalmasa vaxtı 3dür. Amma nə tələb edir ki, biz ölməyək. Qavaqca oyrs, nə tələb edir. Müthləq 50% bizə gətirəcək. Mən təmin edəm, sözüm. Ananı, ananı satiiiim İçimize de pişti ya 31 karakterim var dostlar Eee 31 Hı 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 31 karakter Anaa soygunum Mor canına giriyof Dadan kıçakız. Şu dadan kıçakız. Bir turna kavat ama acıdır. Önceden deyince o kadar sopalı karakterini Çünkü hiç süre işlemir. Ne sonuç diye bu videoyu da burada bitirir. onu girer Ve tabi ki de internet şerefinden. İnternet şerefi olmazsa olmaz Bank. Bank. Bir tane bir. bir. Öldürün öldürün. Öldürer size. Ümit. Evet. Hadi aç Yeti vital şarkı ne de? Yeti vital şarkı Dostlar yani video açıklardan onlar. Sevinsinler. Hmm. Aha birer bir. Bizim çok uzakta vallahi sırın. Aha çok uzun sırın. Zana nazdı bak.

Ah bu da deniz. Deniz diye bir harita var. Dayın gülüm. En tüz. Ne de kırır kutuları bu Hayır. Zıplamalı hoplamalı harita görmüştüm ben. No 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 no. Kagam benim. Sen ne mi Ulti kasak. Bir de ben buraya elli kutu koymuştum. Ne oldu? Anasını sana avradım. <laughs> Ölmeyeyim. Bir yavrularım. Şey ölme lan. Bu oyuna gazı olsun dostlar, biz burada. Şef ediyor. Şef. Aslında ben önce orada ben doldurdum bütün kartları. Nerede abla? Kafanız işte önce. Bir, bir. Hey gaz geldi oldu şapetrişka. Bir koçim minimünün. Karen bilirsen remay da yıkarım, Ne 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 diyorsun? Yakarım Roma'yı da yakarım. Bilirsin Roma'yı da yakarım. Ay böyle üç tane ejiyeti karam. Ne alacaksın? Ne boyu yiyeceksin? Ne boyu yiyeceksin? Ben zırdım sağ ol. <laughs> Kaldı orada. Ana çıktı mı orada? What the fuck is going on? Ah. Canım qutularım. Dostlar gördüyünüz kimi, xeyr tam budur. Və dostlar qardaşım bizim qonağımız olacaq deyən, amma bilmirəm. Diyəsən gəlir dostlar qardaşım. Yavaş gəlmiş. Yavaş yavaş. Gəlir dostlar. Dostlar niyə aksesuonu basmadınız deyəsəniz, oradan sonra çıkmak için basmadım çünkü yoksa çıkamadım Baba merhaba Ya diyorum <laughs> C C baba C Vay Gaga Vay Dostlar diyeceksiniz bu mu aldı ne ses o ya dedim, olmuş diye video olsun dedim basın. Çizdim ne sonra ne lazım? Ben video oldu. Nasıl dostlar? Ha ne dostlar? Bunu öldür. Avradan ha. Nudi, nudi, nudi. Ne dostlar oldu di? Ne yaptı dostlar? Bu videoda buraya kadar olsun. Videoyu beğenirseniz like atın. Kanalda koyunuzca abone olun. Hadi bay bay. Ben cekim. Sağ